Evet arkadaşlar, ben Nurican, bugün size arkadaşlar Egg Wars arkadaşlar, yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, öncelikle arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, ve ayrıca arkadaşlar uzun zamandan sonra e, Egg Wars geldi. Bunu e, bunu şey arkadaşlar güzel bir like patlaması gelirse yani çok güzel olur. Ben hemen bir kazma yapıyorum. Şöyle kazma yaptım, blok yap.
Biraz uzun kalıyor.
Ee, bakalım nasıl olacak. Bir de sabah çekiyoruz arkadaşlar. Daha yemek falan yemedim, yemin ediyorum.
Aynen daha eli garip.
Ulan ee, arkadaşlar birkaç şeyden daha da bahsedeceğim. Sen kılıç ve zırh yap, tamam, blokları falan. Ha ama bakayım gidiyoruz.
Intro nasıldı böyle, güzel mi?
Ee, aynen arkadaşlar, yeni bir intro daha da aldım. Bir de arkadaşlar Sky'den birkaç kişi maraton iki nerede falan diyor arkadaşlar. Ben onu yüz like'da çekeceğimi söylemiştim. Bildiğiniz gibi daha seksen falan mı ne olmuş. Onun için benden ikinci maraton videosunu beklemeyin. Ee, yanımda konuk falan alacağım. O biri ortaya gidiyor oğlum. Onların takımından. Attım aşağı.
Deniz daha buraya.
Tamam, birini attım aşağı. Kestim mi? Tamam, o sende, o sende, o sende.
Dedim. Atladı şu an mal.
Tamam. Ben bir şöyle bir taş kılıç yapayım.
Oğlum demirlerini de aldım ben.
Sen bizim adaya git, o yumurtayı bir kapat aga.
Tamam.
Şey olmasın, kırmasınlar. Çabuk. Ee, bakalım kazanabilecek miyiz? Çok da güzel ilerliyoruz açıkçası. Kazanırsa çok güzel olur. Çabuk şöyle, şurada da varmış zaten birkaç tane. Güzel bir zırh yapalım. Şimdi arkadaşlar uzun zamandan sonra Egg Wars geliyor. Çekmem neden arkadaşlar, son zamandır kanalım çok boşladım. Hastalık falan fistan derken biraz dedim şöyle kısa videolar atayım. Onun için çekmiyordum. Biliyorsunuz Egg Wars çok uzun oluyor. Ama e, şimdi normalde güzel güzel şeyler yapacağız. E, arkadaşlar bu videonun altına da çekmemi istediğiniz e, şey varsa mini games falan yazmayı unutmayın. Biliyorsunuz ben sizin e, gönderilerinize göre hareket ediyorum.
Gel hadi gel, benim adadan bir adaya geçiyor.
Ben diğer adaya geçiyorum, sen gel.
O zaman ben olaya gideyim.
Bitirebileceğim mi ama?
Alırım.
Sen bilirsin.
Zırhım yok, zırhım.
Ha, zırhın yok, alacaksın ha. Ben bunları
Herkes gidiyor ya, iyi kısa bitiyor.
bitti. Ama öleceğim.
Tamam.
Aa, onu da öldürdüm, ben de öldüm ama.
Dur.
Sen ne oldu?
Demir vereyim size.
Demir.
Demir lan.
Kaç tane?
Bakayım.
yirmi altı tane.
Tamam gel ver git sen. Şu diğer adaya git de oradaki son adamı öldür bari.
Attım içeri köylünün yanına.
Yol yaptım, git onu öldür. Biri gitmiş biri kaldı.
Aa da geliyor bak.
Kesebilecek misin?
Kestim.
Tamamdır. G G. İki ada bitti, çok güzel.
Adamlar geliyor bize önceyiz.
Harbi mi?
Abi.
Koru bir dakika, ben daha zırh falan yaptım.
<gasps> Abi.
Ne oldu?
Şimdi yanlışlıkla bıraktım.
Adam?
Geliyor.
Hani nerede?
Dur sen bırak, attım kendimi aşağı atayım aşağı dur.
Sen bilirsin, tamam.
Bırak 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 bırak.
Tamam. Kazmam yok, oyala oyala bir oyala, atma aşağı. Kazma yapmam lazım. Atlama sakın bak. Kazma yapayım öyle. Dur. Dur dur dur, kazma yapıyorum. Bloğum yok ama. Neyse siktir et. Tamamdır.
Adamın kazma var ha.
Blok.
Attım aşağı.
Tamam.
Ve bir adam geliyor. O ne yaptıysa ben kırarım.
Sen git kır. Bu bende, bu G G.
Ama kazmam yok.
Tamam bu G G. Sen o zaman beni koru, ben kırayım. Beni koru. Tamam G G.
Öleceğim, öleceğim ben, öleceğim ben. Çok az kalbim arkadan geldi. Benim bir kalbim var.
Abi şunu bırak, normal tıkla ya. Ben de klik tuşundan vurduğum için. Abi bizim adaya gidiyor. Aşağı atacak beni büyük bir ihtimal. Ama öleceksin oğlum sen. Onu e, yumrukla mı kıracaksın? Ama kodumuz hayvan. Tamam. G G. Çabuk tak, laptopun şarjı bitiyor. Arkadaşlar bir dakika, laptopun şarjı bitiyor. Ee, öldün sen.
Ee,
Şunu takmam lazım. Arkadaşlar kusura bakmayın.
aynen.
Aynen tamamdır.
Ha.
Arkadaşlar bir zıt mıt sesler falan gelirse onu söylediği tekrar kusura bakmayın. Laptop şarjı bitiyordu. Mecbur şarja takmak zorunda kaldım. Şöyle az bir yemek yapak.
Bağdat ya.
Kendin yaptı onu. Heh tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Ortaya gitmemiz lazım, adamlar bizi.
Bekle ben bir eşyalarım edeyim. Eşe şey ortaya gitmeyelim.
Yok ya.
Direkt rushlayalım bence.
Adamlar alacak bizim adamlar şey demir set.
Bir de deri seti var.
Ortaya gideyim mi oğlum bak.
Ya gel adamlar bitirelim.
Ben gidiyorum ama oradan solda adaya doğru gittim.
Ben gideyim rushlayalım.
Dolaşıyorum. Aynen ortada hatta yol yapıyor biri. Ben de olan adasına yol yapacağım.
Bekle ben oradan beraber gidelim.
Yumurtalar da çok açık. Evet hadi bakalım, bunu da güzel.
Sen neredesin?
Gittim soldaki adaya doğru, oradan adalara dolaştım.
O zaman ortadakini alay alayım.
Sen bilirsin.
Ortadakileri almadım, direkt oraya gittim sakallı geldi. Ben kıracağım seni. Dur. Ana.
Kırılmış.
Ana.
Ortadaki.
O kadar ortadaki ortada ortaya.
Git kes.
Aa ortaya biri gidiyor. Gel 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 gel.
Ben diğer yumurtayı kırmaya gidiyorum o.
Aa, bir de cici gitti.
Aynen. Ben de şunu bitiriyorum. Ve bir biz kalacağız.
Tabii git.
Aa bu da gitmiş. Ben oradan tekrar hiç durmadan diğer adaya doğru da gideceğim şimdi.
Hangi renk? Sarı sarı değil.
Sen şey yap, adamları öldür bak. Aynen, son bu yumurta Miraç. Bizim adaya git. Bizim adaya git. Çünkü ölebiliriz. Sarılardan bir kişi var.
İki kişi var. Senle ben dalayarım şu an tek başıma.
Tamam o zaman öldürebildiğin kârdır. Birine odaklan, ona dal. Sonra bizim adada zaten doğacak. Ben şuradaki şeyi bir alayım.
Ya da bir kişi o iki kişi.
Heh, tamamdır. Aynen gitti. Adam demir set mi? Hayır hayır, kestim.
Birini kestim.
Ben de bunu kestim. Biri gitti, diğeri geldi. Diye oha, iki kişiyi kestim mi? Neredesin?
Abi sarıdan bir kalbi var. Sarının bir sarıya git sarıya.
Neredesin? Neredesin? Nerede?
Sarının çok az kalbi var.
Sarı nerede? Oha.
Bir, bir yere ortadan geçti.
Ha tamam tamam.
Çok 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 az kalbi var.
Gördüm. Ben bir adaya yumurtası kırdım, iki kişiyi de öldürdüm.
Tamamdır.
Çok pro oynuyorum ya. Ay ya. Serhat'ın taktik, shift taktik. Tercih ederim, adama vururken shift basın beyler. Adamlar sarıda değil mi?
Evet adam hiçbir şey
Sarıda adam yok.
var.
Nerede var o?
Shift bas herkes.
Nerede nerede?
Yukarıda.
Yukarıda.
He.
Bakıyorum. Aynen. Demir set lan adam.
Aha.
Harbi diyorum bak.
Ana adam hiç sırrı yoktu da. Ne diyorsun?
Oha amına koyayım, kesti beni.
Adam hiç sırrı yoktu lan. Abi ne diyor?
Ortaya ortaya git, ortaya git. Sen git sarılara dal tekrar çabuk. Zırhın var mı? Yok mu? Neredesin? Hadi. Uzamazsın ama.
Kırmızılardan yanında böyle.
Hadi. Ben gidiyorum sarılara.
Ya.
Dur lan şey taş kılıç yapayım da. Adam kesin canını falan fulledi ya. Kaç kişi? Bir kişi zaten o adam. O zaman hiç şeye girmeye gerek yok. Gideyim bir tane şey yapayım. Zırh falan. Bu arkadaşlar telefon çaldı, kardeşim ona bakıyor. Hemen. Çabuk gel. Ya.
Şöyle. Heh, tamam. Şimdi adam gelmesin, çanklar da düşük ya. Kastığı için bendeki bilgisayar böyle. Gelirse de artık bir şey yok, keseceğiz. Hadi bakayım. Ortadan şimdi bir demir set, e, bir de bir golden apple falan yaparsak o adam G G. Ama adam yay walk yaparsa işte işler değişir. Çok fena olabilir. Hadi yetsin, blok yetsin. Heh, abi şuradan şuraya. Aynen atlar. Tamam. Şöyle beş tane şey alsam. Az da gold alsam. Tamamdır. Sarı neredeydi? Sarı oradaydı. Tamam. Çabuk sen sarılara git. Ben gidiyorum şey yapacağım. Göğüslükten pantolon.
Tamam.
Sen bir şey yapsan da. Sarılara bir gitsen. Golden apple falan gideceğim.
Sarılara gidiyorum zaten.
Golden apple. Ama adam var ya full demir set. Haberin olsun. Arkadaşlar video kapanmış. Bandicam daha full sürmeden kusura bakmayın. Şu adam kaldı. Bir ibne kaldı. Gelmiyor. Amına koduğum çocuğu ya.
Sen git diyorum, senden korkuyor, ben alacağım ama sen git.
Benden siktiğim malı ya.
Bak git sen, sen zırh et kendine, yay falan et.
Şey var mı? Blok. Geldi geldi anasını sikeyim. Ya do dal dal amına koduğum çocuğu.
Ananı avradını sikti onu. Tövbe estağfurullah.
Orospu çocuğu.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Geliyor. Gelsin lan. Sen zırh yap.
Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel.
Sen zırh yap zırh.
Ben ortaya gidiyorum.
Hayır.
Gittim.
Dur. Geliyor mu?
Lan Katniss attı ne güzel.
Harbi mi?
Sahibi var.
Olsun ya, bu videonun olsa olsun atacağım.
Sağ adamla dur.
Nerede lan adam? Ha buradaymış. Yapıldaydı. Siktiğim yumukla mı alacağız? Öleceksin öyle mal gibi durma. Ha!
Oh my god! Yeah, come on!
Yes!
G G.
Tamam.
Öyle adam alırlar.
Ee, şöyle bir G G. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda şöyle bir altmış, yetmiş veya yüz like gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Ee, ben çok mutlu olurum yani. Yerin altına girdik. Sokayım ben böyle bağa. Video kesildiği için arkadaşlar e, üzgünüm. Ee, en kısa zamanda bandikamı full stream yapacağım. Neyse aşırı fazla uzatmayayım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay. Sizleri seviyorum.